Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta. Bu arada üstüm başımda düzelteyim arkadaşlar. Her takıma özel bir renk giyiyorum. Siyah beyazlar içinde siyah gömleğimi, siyah kıyafetlerimi tercih ediyorum. Evet, her bir video bizler için bir aylık kıymetli ve bu kıymetin de farkında olduğumuzdan ötürü kendimize de dikkat etmeye çalışıyoruz. Ve bu bağlamda siyah beyazlarla devam ediyoruz. Bu günlerde fazlasıyla yer veriyorum, fazlasıyla takip ediyorum. Belki de en çok takip ettiğim takım Beşiktaş olduğunu söyleyebilirim. Bir yandan Nevzat Demir tesislerine gidiyoruz. Bir yandan irtibat kuruyoruz. Diğer taraftan muhabirimiz harıl harıl çalışıyor. Devre arasının en hareketli takımının Beşiktaş olacağından söz edebiliriz. Tabii ki tüm takımlar takviye yapacak ama Beşiktaş öyle böyle değil. Müthiş işler yapacak. Müthiş işler yapacak derken hani kadro tadilatına gidecek, gönderecek olduğu futbolcular var. Mesela Onana'yı kiraladılar. Bunun yanı sıra farklı isimler de olacak. Gözden çıkardığı isimler yeni isimler de kadrosuna katacak. 5 takviye arkadaşlar hazırlıklı olun. Bu da minimum rakam olacak. Şimdi abartılı konuşuyorsunuz diyebilirsiniz. Fakat hatırlatayım ki geçen sezon devre arasında da 5 takviye yapmıştı. Şimdi olayın rengi değişti. Yönetim değişti, teknik direktör değişti. Birçok şey değişti Beşiktaş'ta. Tabii ki kadronun da değişikliğe uğraması gerekiyor. Ve bu bağlamda sizlere önemli haberlerim olacak bu videomda. Eminim ki sizleri de mutlu etmiş olacak. Bir önceki videomda biten iki transferden bahsetmiştim. Zaten siyah beyazların en öncelikli problemi yeni teknik direktör konusuydu. Gittiği isimler vardı. Ha geldi gelecek, koptu gelecek derken işte sorunların ürediği, türediği isimler olunca işte o sorunları da aşamayınca Beşiktaş farklı bir isme gitti ve tecrübeli bir teknik direktörü kadrosuna kattı. Yani yeni patron tecrübeli bir teknik direktör. O da milli takımlar çalıştırmış, kariyer sahibi olan ve aynı zamanda kulüp takımlarda çalıştırdı. Fakat hakkında şöyle yorumlar yapılıyor. 13 yıldır kulüp takımları çalıştırmıyor. Acaba başarılı olabilir mi? Sahip çıkarsanız tabii ki olur. Genelde bu tür teknik direktörler kendini hep güncel tutarlar. Her ne kadar yaşı ilerlemiş olsa da teknik direktörlük konusunda ilerleyen yaş tecrübe demektir arkadaşlar. Neyse, Fernando Santos bir belirsizliği sona erdirdi. Geldi siyah beyazlarla anlaşma sağladı. Ve bu arada Adana Demirspor'un Norveçli sağ bekiyle de Beşiktaş anlaştı. Daha evvel de servis etmiştim. Ama bu transferi yeni teknik direktör ne diyecek? Bir ön anlaşma yapıldı. Sağlık kontrollerinden geçti ve onaylanan bir transfer haline geldi. Beşiktaş bu transfer için 1 artı 1,5 artı 1 yıllık anlaşma sağladı. Belli bedel ödemeyecek. Yani bonservis elinde olan bir futbolcu. Ama çıkar der ki Fernando Santos, ben böyle bir ismi istemiyorum. Veya der ki Rosier'le yola devam edelim. Ve hatta Aboubakar'ın affı dahi gündemde arkadaşlar.
Beşiktaş'ta böyle bir durum var. Çünkü onun gibi bir santrafor bulamayabilir veya risk almış olabilir, almayabilir de ki Aboubakar'a da destekler başladı. Yönetim kurulu eski üyeleri ve buna benzer Beşiktaşlılar Aboubakar için kalması gerektiği yönünde fikirler beyan ediyorlar. Bana kalırsa hani huzursuzluğa bir sebebiyet vermeyecekse kalması gerekiyor. Çünkü Aboubakar gibi bir ismi minimum 10 milyon avrodan aşağı alamazsınız. Böyle de bir durum söz konusu. Golcü de bir isim. Evet, bu sezon pek iyi işler yapmadı. Bir sakatlığı oldu, hastalığı oldu derken Beşiktaş'ta da kalmak istiyor. Bunu da belirteyim. Aynı şekilde Rosier arkadaşlar. O da Beşiktaş'ta kalmak istiyor fakat kendini de pazarlıyor. Çünkü gözden çıkmış olan bir futbolcu. Özellikle Fransa yolculuğu yapmak istiyor. Birçok takıma teklif edildi. Yani piyasa araştırması yapıyor. Araştırması da gayet doğal. Aldığı ücretten aşağıda inmek istemiyor. İyi de bir bedel kazanıyor. Beşiktaş'a da maliyeti oldukça yüksek olmuştu. Trabzonspor'a teklif edildi. Trabzonspor araştırmaya koyuldu. Anlaşma sağlanırsa belki de Trabzonspor'a gidecek. Neyse, bir transfer tamam dedik. Şimdi ikinci transfere de tamam dedik. Üçüncü transfer kim? Ona da tamam dedik. Yani ikinci transfer teknik direktör oldu. Üçüncü transfer de Bakasetas. Bakasetas'la Beşiktaş her konuda anlaşmaya vardı. Şimdi bunu ben değil, işin doğrusu basın da değil. Bakın basın da söylüyor ama resmi ağızlardan edindiğimiz bilgiler, isimleri de veremeyeceğim. 2,5 milyon euro karşılığında Bakasetas'la anlaşma sağlandı. 30 yaşındaki Yunanlı futbolcu devre arası Beşiktaş'ta olacak. 2,5 milyon avroya el sıkışıldı. Fakat Trabzonspor'un da 1,5 milyon avro gibi bir isteği var. İşte bunu Beşiktaş'ın yapması gerekiyor. Aksi takdirde, bakın aksi takdirde kafası kızar. İşte Karadeniz işi gider oyuncuyu başka taliplisine satar. Devre arası Beşiktaş'ta olacağı kesin ama vermediği takdirde, bu rakam konusunda pintilik yaptığı takdirde Bakasetas'a yurt dışından da ilgi var ve bu ilgiye Bakasetas da evet diyor. Özellikle İngiltere pazarını tercih ediyor. Ve bakmışsınız ki Trabzonspor'un kafası attı, oyuncuyu yurt dışına gönderdi. Bu da olabilir. Bu yüzden siyah beyazların elini çabuk tutması gerekiyor. Ve üçüncü bir isim, işte dördüncü isim diyelim biz buna. Şimdi geçen sezon Redmond ve Saiss gittiği zaman Beşiktaş önemli kayıplar verdi demiştik. Hani o doku tutmuştu, hani o yapı içerisinde Beşiktaş maçı ağırlığını koyduğu andan itibaren alıyordu. Bazı özel isimleri vardı işte Redmond ve Saiss de bunlardan biriydi. Onların ayrılmasıyla birlikte Beşiktaş'ta çözülmeler başlamıştı. Yeni transferlerinde uyum sağlayamaması. Mesela 5 teknik direktör geldi şu ana kadar ve 4 teknik direktörün hiçbirinin tercih etmediği ve beğenmediği bir futbolcu var. Oynatılmıyor. Fakat diğer taraftan taraftarın beğenmediği Ante Rebic'i her türlü oynattılar. Bundan da şikayetçi olan Beşiktaşlılar var ve bu da gayet doğal bir şey. Yani bir şey vermeyen bir futbolcuyu Özellikle kadronuza tutmaya çalışıyorsunuz ve bu doğrultuda bir kanat transferi de devre arası bekleniyor. Ama bir savunmaya geçelim. Şimdi savunmada tamam Redmond yerine Bakasetas'ı koydunuz diyelim. Stoper de lazım. Şimdi sağ bek aldığınız stoper de lazım. Elzem hale geldi. Ben Kasımpaşa'nın 2.17'lik stoperini öneriyorum. Bu iki oyuncuyu paraya kıyıp aldıkları takdirde, yani iki savunma oyuncusu, ikisi de yerli ve ikisi de taş gibi milli takımlara girecek olan futbolcular. Bunu da belirteyim. Ve bu iki oyuncuyu kadrosuna katması Beşiktaş'ın hem bugün hem de yarınları için bir ayrı kıymetli olacağını düşünüyorum. Fakat gelelim Deli Meli'nin haberine arkadaşlar. Bir stoper bitti. Bu şekilde servis ediyorlar. Forma şansı bulamayan bir kaptan arkadaşlar. Yani hem takım kaptanı hem de takımda pek forma şansı bulamamaya başladı. Özellikle bu son dönemlerde ve ayrılığa sıcak bakan bir isim oldu. Ve Beşiktaş'a teklif edildi. Beşiktaş'a teklif edildiğini servis ediyorlar ve Beşiktaş'ın da duruma göre bu oyuncuyla ilgilendiğini ifade ediyor. Duruma göre nasıl oluyor? Teknik direktörüne soracak tabii ki. Olur aldığı takdirde transfer kolay olacağı yönünde haberi servis ettiler. Bir takım kaptanı olduğunu belirttim. Aslında Kartal bu ismi geçen sezon da dikkate almıştı, ilgilenmişti, olmamıştı. Ama geçen sezon oynayan bir futbolcuydu. Newcastle United'ın futbolcusu Lassal'dan bahsediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tecrübeli bir isim. Evet, bir sağ bek, bir 10 numara aldın, bir kanat alacaksın, orta sahaya da isimler düşünülüyor derken stoper hattı bir aylık kıymetliydi. Galiba bu futbolcu olacak gibi Beşiktaş'a önerildi. İngiliz medyasının servis ettiği ve aynı zamanda Deli Meli'nin de servis ettiği özel bir haber ki benim de gözüme Deli Meli çarptığından dolayı servis ettim. Evet, Beşiktaş'ta böyle gelişmeler var. Stoper tamam diyebilir miyiz? Zannetmiyorum, şu anda diyemeyiz ama bu konuyla ilgili çalışmalar yürütülüyor. Çünkü Samet Aybaba'nın önerdiği bir futbolcu vardı. O da Sırbistan'da oynuyor. Bir yabancı futbolcu. Dragovic'ten bahsediyorum. Asıl hedefi o ama dediğim gibi rakamda çok tuzlu olduğundan dolayı daha ekonomik davranarak bu futbolcuya dönebilir. Yani bu futbolcunun da sezon sonu sözleşmesi bitiyor olması bir avantajı olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.